Em anne. Hadi. Ha oracık. Emin ne? Hemen kız. Üş. Hemen kız. Uş, uş gibi bakır. <laughs> Yem anneannem. Ne haber ki? Evet, şu anda kendi kendine emmeye başladı. Evet, dün başlamıştı. Evet, bugün hareket etmeye başladı güzel yine. Evet, geç şuna, hadi geç şuna şuna şuna. Hadi bakalım hadi. Kedi kadar. Çiğ düvenin şeyi bu kadar oluyor zaten. Evet. Slogan belli, köylünün işi bitmez. Abone olmayı unutmayalım. Hayırlı akşamlar.